Selam arkadaşlar. Logaritmadan çok güzel bir soru çözüyoruz. İzle beni. Şimdi logaritma 2 tabanında x bölü 5 çarpı logaritma x eşittir logaritma x ise logaritma x çarpı 5 üzeri logaritma x'in kaç olduğunu soruyor. İlk başta kural neydi? Logaritmanın altındaki şu 2 var ya, şuraya nasıl geçer onu yazalım. Burası tek kaldı artık. X bölü 5 çarpı logaritma x eşittir 2 üzerinde logaritma x olmadı mı bak? Bu 2 nasıl geldi? 2 üzerinde geldi. Logaritma x'i yukarı aldı. Sonra bakıyorum. Logaritma x var ya şurada bana sorulan yerde. Burada da logaritma x var. Bunun yalnız kalmasını istiyorum desem ki sana burayı 5 bölü x ile çarp, burayı da 5 bölü x ile çarp desem. Sonrasında 5'ler gitsin, x'ler de gitsin. Logaritma x yalnız kaldı. 2 üzeri logaritma x çarpı 5 bölü x oldu. Şimdi burada logaritma x gördüğün yere bu adamı yazsan. Yani 2 logaritma x çarpı 5 bölü x çarpı bir de ne var? 5 üzeri logaritma x var bana sorulan yerde. Anlaştık mı? Sonra bunun altına gizli 1 var. Bunun altına gizli 1 var. 2 üzeri logaritma x ile 5 üzeri logaritma x çarpılır. 10 üzeri logaritma x gelir oradan. Bir de çarpı 5'im var. Bir de bölü x'im var. Bunlar çarpım durumunda. Sonrasında burada gizli ne var normalde logaritmada? 10 tabanı var. O zaman yine kuralda ne diyorduk? Şu adamlar aynıysa sonuç x çıkacak. Buradaki adam çıkacak yani. X çarpı 5 bölü x'ten. O zaman cevabım ne geliyor arkadaşlar? X'ler giderse de 5 geliyor. Anlaştık mı?